Bu sene nasip olursa
İnşallah.
baharın birkaç tane tarla ekek. Olta Avcılar Kulübü adına.
Şey buğday ekik ha.
Buğday ya da arpa hangisi olursa. Bu konuda ciddiyim yani. Bir tane ekip bırak.
Ekip bırakalım.
Bir şey de foto da gelsin.
Tamam. Tamam. Vallahi olur. Olur. Sürak.
Bir tane traktör günü bulmamız lazım.
Olursa da olursa da ne yapak? Bak yani düzgün tutarsa da yani
Ya şu Damlıca'da bakacağız.
heh.
İşte kimin ekmediği tarla var.
Olur ya, fazla olursa onları da patosa vurak.
Yok yok patosa değil. Dök, tabii dikine, dibine dökülecek, seneye bir daha çıkacak.
İlaca bırakırsan
Bir defa ekecek.
olur ama bir daha sürmemiz lazım.
Sürmeye gerek yok ki. Her her güzün yağmur yağdı mı tekrar yeşil çıkacak. Aynı bu şey ladasa şeye gittik ya.
He.
Dıldaçura.
Onun gibi.
Görmedin?
Tamam.
Aynen.
Olur.
En azından kuşlar dibinde saklanır. Yemini yer.
Birini de bırak, mazot parası verek.
Bize de mazot parası vereceğiz.
He, mazot parası verek.
Başka bir şey değil.
Sadece sürsün bir sepaka böyle bir tırmığını mırmığını bilmem nasıl.
Aynen. Aynen aynen.
Olur, güzel olur.
Bereketli olsun arkadaşlar.
Sağ olasın abi. Sence de iyi fikir değil mi abi?
Sağ ol abi.
Bu yıl birkaç tarla ekelim.
Abi en son en son kaç? üç yıl önce yapmıştık değil mi? dört yıl önce.
Yani.
Evet.
Zamanıdır.
Şunu bir çevirelim.
Evet, önce yapmıştık.
Zamanıdır. Keklikler pişiyor Mustafa'cığım.
Mustafa Mustafa tarla ekelim.
Vay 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 vay.
Şeyler faydalansın diyor. Güzel fikir. Vallahi
Onu da ama uzun zaman oldu yapmıyoruz. Bak dört beş sene oldu.
Yapacağız bu yıl en azından keklik için güzel bir şey olur işte.
Bütün hayvanlar için.
E, tabii saklanırlar içinde, hiçbir şey olmaz. Bu yıl kuş yok. Belki bir kampanyada yapsak tohumluk buğday falan mazot karşılasalar
Ben ben size bir çuval alırım.
e, çuvalda çok lazım.
ben, ben bulurum sponsor.
Burada Damlıca'da, Bahçecik tarafında, mesela bu Kaleboğaz tarafında
Ben sponsor bulurum abi.
Yok. Kaç çuval lazım?
bilakis ekeceğimiz tarla işte bakak boş tarla bulacağız.
Ha?
Dırmık atıp buğday sepeceğiz bari. Ne çıkarsa.
Doktor İbo'dan iki çuval parası alırım.
Evet. Bugün
Yani.
Ondan sonra Muharrem abiden Muharrem abiden alırım.
Yani dağa taşa sepmeyle olmaz. Dağa septiğim buğday sadece o gün doyurur karnını. Ama tarlaya ekerse bir sezon boyunca hem yeşilinde saklanır, güzün yer, kışın içinde yine yer. Ertesi bahar tekrar dökülen buğdaylar yeşerir.
Osman abi, senin şişin şeyini tipi çeker misin alt tarafını?
Yani altı da iyi, üstü de iyi.
Yo yo alt tarafında o şey akıyor yağlar.
Nar gibi oldu hepsi. Benim keklik neyse beli kırıldı la.
Osman abi.